Hemen bir davamıza çıkmak ister. Dersimden bak. Yeşil bak şu. Hoş geldin Allah anladı vatandaş.
Efendimiz biz üç arkadaştık. Üçümüz beraber bir iş yaptık ve iyice bir para kazandık. Birbirimize de hiç güvenemiyorduk.
Ee?
Paramızı hepimize güveneceği birine verelim dedik ve bu arkadaşa teslim ettik. Evet. E, parayı bu arkadaşa emanet ederken üçümüz birlikte geldikçe parayı hiç kimseye vermeyin diye sıkı sıkı tembih ettik.
Sonra ne oldu peki?
Tembih etmemize rağmen emanete bu adam ihanet etti.
Bunlar doğru mu söylüyor bey?
Doğru efendim ama ikisini anlattılar.
Nasıl yani?
Evet bunlar bana bir kese para bıraktı. Üçümüz birlikte gelmedikçe parayı hiçbirimize vermediler.
Ee niye verdin o parayı diğer zaman?
Ama padişahım henüz elli adım bile gitmemişlerdi ki işlerinden biri gel, biri geri geldi ve paraları istedi. Bu ikisini de uzaktan verdim bakın bu arkadaşa veriyorum dedim.
Siz söyleyin ata bu beyefendi doğru mu söylüyor?
Vallahi padişahım keseye emanet edip gidiyorduk ki şimdi burada olmayan arkadaşımız aniden durdu. Akşam yiyeceğimiz yemeğimizin parasını al, alalım dedi. Biz de yemek parasını al gel bekliyoruz dedik. Meğer adam tüm parayı almış.
Demek arkadaşı parayı alıp kaçmış. Ha.
Evet bu arada biz üçümüz birlikte gelmesek hiçbirimize parayı verme demiştik. O da kabul etmişti. Vermeseydi versin bizim paramızı.
Adamlar paranı istiyor. Ne diyorsun efendi?
Doğru, doğru paralarını vermem gerekiyor ama anlaşmaya bağlı kalıyorum ben. Bu yüzden şu an paralarını vermem.
Ne demek o?
Şu demek padişahım anlaşmaya göre bunların, bunlara paralarını vermem için üçünün birlikte gelmesi gerekiyordu. Ya, getirsinler diğer arkadaşlarını da vereyim paralarını.
Doğru hadi bakayım. Dedi üçüncü arkadaşınız da bir daha da güvenmedi insanla iş yapmayın.
Kalk bir selam ver kalk.